Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli.
Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimizin adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan, her şeyi yoktan var eden Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili önderimiz, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, bu sabah vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Ey Rahman ve Rahim olan, merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz günahlarımızdan, hatalarımızdan, kusurlarımızdan dolayı pişmanız. Bu kusurlarımızı, günahlarımızı af edecek olan ancak ve ancak sensin. Sen Tevvapsın, sen Gafursun, sen Rahman ve Rahimsin. Günahlarımızı, kusurlarımızı bağışla, bize merhametinle muamele eyle. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde başımıza gelecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. Hafız ismin hürmetine bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde bize hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. İbadetlerimizi hakkıyla yerine getirmek hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ahlakımızı en güzel ahlaka çevir, Kur'an ahlakına çevir, peygamber ahlakına çevir. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim rağbetimizi arttır, onu hakkıyla okuyup tatbik eden kullarından eyle bizleri. Allah'ım, dua edin, icabet edeyim buyurdun Kur'an-ı Kerim'de. Biz de ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz. Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını gider, hastalarına Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle, geçim darlığı çekenlere hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle, bütün sıkıntılarını gider Allah'ım, evlerine huzur ve bereket ihsan eyle.
Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize fitne sokan düşmanlarımızı kahru perişan eyle. Ya Rabbel Alemin, yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle. Bilhassa Gazze'de ve Türkmenistan'da birçok Müslüman beldede sıkıntı çeken bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle Allah'ım. Onların mücadelelerine yardım eyle, fetihler nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Bize ihsan eyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan sana sığındıysa biz de sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, şu an hastanede şifa bekleyen bütün hastalarımıza Şafi ismi hürmetine acil şifalar ihsan eyle, yakınlarına da güzel bir şekilde sabırlar, mücadele ve imtihana sabretmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, bizi ümmet olarak peygamberimize layık eyle. Onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, İbadetlerimize tam huşu, ihlaslı bir şekilde ibadetlerimizi yerine getirmeyi ve her türlü riyadan, kibirden, gıybetten ve bütün kötü hasletlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ahir zaman fitnelerinden bizi muhafaza eyle. Her türlü hasetçilerin şerrinden, şeytanın ve nefsin şerrinden bizi muhafaza eyle Allah'ım. Bizi her türlü afetlerden, yerden gelebilecek afetlerden, gökten gelebilecek afetlerden, görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, afetlerden, musibetlerden, bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz. Dualarımızı peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı, ibadetlerimizi, kıldığımız namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı ve yaptığımız zikirlerimizi, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri hepsini bil cümle dergah izzetinde kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, daima sana şükreden güzel kullarından eyle bizleri, bizleri müttakilerden eyle, sevdiğin kullar zümresine bizleri ilhak eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu dünyanın her türlü sıkıntısından sana sığınıyoruz. Ahiretin de her türlü sıkıntısından sana sığınıyoruz. Bize yardım eyle Allah'ım. Allah'ım, bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا حميد تعاليت يا حكيم، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مجيد تعاليت يا مليك، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن، أجرنا من النار بعفوك يا رحمن.
سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار. أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا متكبر تعاليت يا خالق. أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر. أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن. أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا بارئ تعاليت يا مصور. أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا تواب تعاليت يا وهاب. أجرنا من النار بعفوك يا رحمن. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث. أجرنا من النار بعفوك يا رحمن.